Merhaba değerli dostlar. Bugün e, Bağcılar Yeni Mahalle'deki Akarsu Evleri projemizin e, tanıtımını yapacağız. E, proje Yeni Mahalle metro durağının hemen yanı başında, arkamda görmüş olduğunuz elli metre ötede e, iki bloklu sarı renkte olan e, projemiz. E, gördüğünüz gibi ulaşım açısından çok e, harika bir yerde. Arkamda görmüş olduğunuz bankamatikler e, finans açısından size çok olanak ve kolaylık, kolaylık sağlayacaktır. E, şimdi hep beraber projemizin içerisine girip e, dairelerimizi görelim. Değerli dostlar, şu anda projemizin peyzaj alanı dediğimiz e, alandayız. Üzerinde bulunmuş olduğumuz alan bloklarımızın içerisine giriş yapacağımız alanlar olacak. Yani apartmanlara giriş alanı olacak. Burası ise garaja giriş alanı olacak. Toplamda iki kat garaj yeri var. E, her daire bir araç düşecek şekilde planlanmış. Şurada konteynerların bulunmuş olduğu alanlar ise park ve bahçe, yeşil alanlar olarak diye geçecek. Çocuklarımızın oyun oynayabileceği, yaşlılarımızın dinlenme alanları diye e, tabir ettiğimiz alan olacak. Bu taraftan A blok girişi, bu taraftan B blok girişi olacak. Dışarıdan e, söyleyebileceğimiz çok fazla bir şey yok. Hepsi bu kadardı. E, onun haricinde e, üstüne dahil ekleyebileceğimiz bir şey olursa bizler tekrardan size bildireceğiz bunu. E, şimdi dairelerimizin içerisine giriş yaparak sizlere dairelerin sunum ve görselini anlatalım. Dostlar, değerli dostlar, şu anda e, dairemizin içerisine giriş yaptık. Üçüncü kattaki dairemizin içerisinde bulunuyoruz. Dairemizin şu anda mutfağına giriş yaptık. Mutfak tezgahımız bu şekilde olacak. Yerdeki fayanslar da aynen bu şekilde. E, duvar boyalarımız da aynı bu şekilde. E, mutfak balkonumuz oldukça güzel. Aşağıda da güzel bir şık e, peyzaj manzarası var. Yani üçüncü kat olmasına rağmen yüksek. Neden? Çünkü kot farkından dolayı, e, eğim kot farkından dolayı oldukça güzel bir manzarası var. E, buzdolabı yerimiz oldukça geniş, güzel. E, değerli dostlar, burası da bizim dairemizin mutfağı, e, özür dilerim banyosu. Banyosunun e, duşakabinleri oldukça şık bir şekilde montalanmış. Burada da bizim dairemizin salonu var. Salonumuz Fransız pencereler kullanılmış. E, iki bölümde pencere var. Bazı salonlarda tek pencere bulunuyor ama burada iki pencere var. yirmi üç metre net kullanım alanı var. Burası bizim dairemizin vestiyer bölümü. L şeklinde e, antreden geldiğimiz zaman burada da bir çocuk odamız bulunuyor. Aynı şekilde burada da bir çocuk odamız bulunuyor. Burada da e, bizim ebeveynlerimiz için e, güzel bir e, ebeveyn odası bulunuyor. Yalnız ebeveyn banyosu yok, bilginiz olsun. Bu tarafa geçer misin? Bir geniş açıdan e, koridordan ne şekilde geliniyor onu bir görsünler. Beni bir çeker misin bu şekilde? Heh, o tarafa bu şekilde geldiğiniz zaman e, salon, e, özür dilerim, ebeveyn odasının içerisine giriyorsunuz. Buradan da e, normal bir tuvalet bulunuyor. Değerli dostlar, kıymetli dostlar, e, bu dairemiz için e, bizimle iletişime geçerseniz bizler size elimizden geldiğince yardımcı olacağız. Şimdilik görüşmek üzere, kendinize iyi bakın diyoruz. Hoşça kalın.